Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son Güney'le savaştaydık. Oo, gelişenleri bir geliştirelim. Güzel. sekiz askerimiz hariç geriye kalan herkes zırhlı yeniçeri askeri oldu. İyi lan. Bayağı iyi. En son bu askerlere ben <laughs> ufak bir ayar da çektim. Şimdi bombacı kemankeş yapacağım di-, e, demiştim ama şimdilik yapmayacağım. Bu arada oyunun zorluğunu arttırmamı isteyenler var. Hemen hazır aklımda. Dur, yanlış girdik. Sefer ayarlarından. Şöyle yapacağız. Benim aldığım hasar hariç. Hatta direkt ben şöyle Sancak Bey hangisi daha iyi oluyor lan? Dur. Tamam, Sancak Bey yapıp oyuncunun aldığı hasarı indireceğim sadece. Tamam. Savaşlarda klan üyeleri de ölmesin, daha iyi olur. Şunu da kapat. Dur şimdi. Ulan savaş açsak mı acaba hepsini ya? Ölen ölsün anasını satayım, ne olacak? Oyuncu için iptal edin. Ben ölmeyeyim de. Oyuncu için kapalı olsun. Ee, klan üyesinin ölme ihtimali gerçekçi. Tamam, her şeyi gerçekçi aldım. Benim aldığım hasar hariç. Kesin yamulacağız şimdi de neyse, <laughs> hadi bakalım. Bir ayar çekeriz en kötü. Elimde loot falan var mıydı bilmiyorum. Galiba yok ama. Pugio var on beş tane. Onları eritiriz. Demircilikte enerjim var mı? Biraz var. Eritelim. Kömür bitti. Dinlen bakayım azıcık. Bir yandan demircilik yapıp bir yandan savaşıyorduk. Şimdi ben bir krallıktan ayrılmak istiyorum da. Bir yerden toprak alabilecek olursam ayrılacağım. Ee, demirciliğe gir bakalım. Bir taneyi de eritelim. Buradan sen azıcık daha kömür bas bana. Biraz daha dinleneyim. Sonra gidelim. Kaleyi kuşatıyorlar. Orayı alırız. Ulan orası düşse aslında ben bunlardan ayrılsam. Direkt onlara savaş açıp oraya alsam. Ben almayabilirim. Aslında direkt benim şehir almam lazım ya. Onu nasıl yaparız? Benim şehir almam lazım. Demircilikten ben en son ne dövüyordum lan? Tekelli kılıç dövüyorduk. Dur, tekelli kılıçtan şuradan bakalım. Şimdi ikinci seviye parçalar var. İkinci seviyeyi de şundan bir şeyler dövmüştüm galiba en son. Hepsini şöyle bir ikinci seviye yapalım. İkinci seviyeden de öyle çok ben iyi bir şey çıkacağını zannetmiyorum. O yüzden gene bütün parçaların boyutunu fullleyip geçiyorum. Şöyle bir döv bakayım şundan.
Üçüncü seviye kılıç açılması lazım. Galiba açıldı. Yok, hala ikinci seviyeler açılıyor. Neyse. Güzel kılıçlar var. Tamam, döveceğiz buralardan bir şeyler. Yavaş yavaş açılacak bunlar. Bir bakalım kılıçlara. Muhtemelen kötüdür de. Vallahi kalkan aslında iş yapıyor gibi biraz ya. Şimdi bak oyunun zorluğunu da arttırdık. Ama döveceğiz dedik şimdi. Bir kere dedik döveceğiz diye. Her şey kötü lan hala. Sadece uzunluğu iyi. Savurma hızı az. Şeyi falan her şeyi az. Tamam, bunların hepsini satacağız. Zaten para da etmiyor şu an bunlar. Benim ağırlığım niye bu kadar şey? Şuradan ben azıcık tahıl mahıl atayım bari karşıya. iki yüz elliye çekelim. Balığı da çek. Kurtardık mı ağırlığı? Kurtardık. Oğlum bir sürü de katırım şeyin yük beygirim falan var ya. Süre eksisi yemiyoruz. Dur bakayım. Var mı şey? Ver şunu. yirmi bir tane yük beygirini de ver. Şimdi süre eksisi yiyebilirim ama. Neyse tamam. Az daha bekleyeyim. Şunları eritelim. Sonra salacağım. Demirciyle biraz ara vereceğim. Tekel kılıcı hallederiz sonra. Şimdi acelesi yok. Bak şu önümden geçeni indirmem lazım otuz sekizliğe. Allah dur lan. Çıkacaktım ya. Gel bakayım aslanım. Seni bir döveyim diyecektim. Öbürü tuttu. Yok saldırma. Öbürü tutmasa dalacaktım da. dört yüz yirmi iki k paramız var. Günlük bin beş yüz geliyor maşallah. En son sağlam bir savaşa girmişim ben. Kaleyi kurtardınız mı? Kurtardınız. Ulan bunlar güçlendi benim sayemde bak ha. Kaç lan? Batı'nın gücü beş bin dokuz yüz. Çok da güçlü değillermiş aslında. Bak Kuzeyit yedi bin. Kuzeyit gerçi savaşmıyor muhtemelen, ondan yedi bin. Bunlar dört bin sekiz yüz. yedi bin beş yüz. Vlandiya da çok güçlenmiş bak. Aslında Güney İmparatorluğu'nun gücü şu an zaten düşük. Hani düşene bir tekme de biz misali. Bunlardan şey mi alsam ben? Toprak mı alsam? Nasıl yapsak o işi? Hazır bunlar şehirde savaştayken Batı'yla bir şehri alsak ama şehri alma, alamayız. Şehri bizimkiler kuşatırsa anca öyle alırız bak. Şehri bizimkiler kuşatıp zayıflatacak ya da ele geçirecekler. Sonra ben savaş açıp hemen geri alacağım orayı. Anca öyle. Ya da bir yerde isyan çıkmasını bekleyeceğiz. İsyancılara saldırıp direkt şehre çökeceğiz. Bak öyle daha iyi olur. Kale istemiyorum çünkü. Bana direkt şehir lazım. Şimdi klan seviyem kaç? üç yüz daha. dörde çok var. Sen nereye gidiyorsun? Onika Kalesi'ne gidiyor diyor. Onika Kalesi neresi? Şurası. Sen şu aradan geçecek gibisin oraya. Gel bakalım. Onika Kalesi'ni de alabilirim lan aslında. Yani bir toprağımız olsa iş yapacak da.
Bunların başına ordu gelecek mi bakalım? Duramıyorum. Şuraya gelmişken azıcık dinlenip demircilik yapacağım. Nüfus düşüyor. Bizim para eksiye iner diyecektim. İndi öyle. Savaşa girmemiz lazım da. Büyük bir ordu kesmek lazım anca öyle. Şimdi hocam tekel kılıç dövmeye devam. Bunların hepsinin zorluğu yüz değil mi oğlum? Hepsinin zorluğu yüz. Şu açılmıştı az önce bak. Uzunluğu doksan. Bunun seksen iki buçuk. Savurma hasarı otuz iki iki, otuz iki iki bir. Saplama hasarı fazlaymış bunun. Ulan bu daha iyi gibi savurma için. <clears throat> Neyse fark etmez. Şuradan gene biz ne varsa eldeki malzemelerle bir şeyler dövelim bakalım. Açılmadı lan gene. Bak buralara da ikinci seviye şeyler geldi. Üçüncü seviye yok hala. Zaten üçüncü seviye bir açılınca genelde hepsi birden açılıyor. O yüzden çok sıkıntı olmuyor. Milos ne durumda? dört yüz yetmiş beş kişi hala. Tamam. Saldırı olursa buradan görürüm ben onu. Çıkar yardım ederiz. Şu an etrafta gezinip lord arayayım desem bir iki tane lord bulacağız diye çok vakit geçecek. Bir de onlardan çok doğru düzgün loot da çıkmayacak. O yüzden büyük ordulara girmemiz lazım. Direkt en son dövdüğümü aç şuradan. Lan gene çıkmadı ya. Buralara açılıyor hala parça parça malzemeler. Yok. Birazdan açılacak gibi ama. Deneyelim bakalım şansımızı. dört yüz yetmiş beş. Hadi oğlum dalacaksan dal sen de ya. Başka bir yere kuşatan var mı? Yok. Sen kaç kişisin? üç yüz kırk altı. O da orada geziyor. Şeyin gücü kalmadı zaten. Güneyin gücü bir anda bir bitti. Erit bunları geri. Yine son dövdüğüm kılıcı ver bakayım sen. Burada ne açık? Üçüncü seviye bir şey mi açıldı? Yok. Oha beş tane harcıyor. Niye daha fazla malzeme harcayayım lan? Anasını sattığım açıl artık be. Hala buralara bir şeyler açılıyor.
Üçüncü seviyeye açsam üçüncü seviye bir kılıç şey yapıp dövüp bırakacağım. Vallahi bu demircilik bağımlılık gibi ya. Bırakası gelmiyor insan. Hocam şunları bir eritebilir miyiz tekrar? Hala açılmadı üçüncü seviye bak. Hala ikinci seviye hepsi. Kabza mabza açılıyor oraya. Şey açılmıyor. Bunlar da bir saattir burada, hadi oğlum ya. Bir alın, sizden sonra şeyler geri alırsa <laughs> ona göre şey yapacağım ben, kaleye çökeceğim. Aha daldılar mı? Daldılar. Neyse şunları eriteyim çıkıyorum ya. Çıkmıyor parça. Daha sonra bir daha devam ederiz demirciliğe. Şimdi o bunlar daha saldırmamış ki, şey kuşatma şeyiyle uğraşıyorlarmış. Şurada kaleye alan bir eleman var. Bu saldırmış bak aslanım benim, geliyorum. Senin başında bir ordun var acaba yoksa sen mi daldın oraya? Oo kaç kişi? Oho. Aha geliyorum. Geldim. Asker yollayayım ya. Bir yaralı var, tamam sıkıntı yok. Lan ganimetten de pek bir şey alamadık da neyse olsun. En azından böyle bir hani bir yardım etmiş gibi olduk. Bir geldik göründük savaşta. Vallahi en mantıklısı şu an şehir almak için isyan. Bir yerde isyan çıkarsa öyle iş çözeriz. Hepsi çökmüş, sat hepsini. Zaten para da etmiyor ki. Sattık bunları da. Cebimize iki kuruş para girmiş oldu. Şimdi hocam şehirlere ben bir baksam dişim... Bak şu Poros aslında çok konumu böyle ortada gibi. Hakim savaş açtı. Sturgiyalılardan Raganvat savaş açtı diyor. Güzel. Peki bir şey söyleyeceğim. Sturgia'dan bir yer almaya çalışsak diyeceğim. Alamayız ki. Bak Omor'da falan isyan çıksa aslında. Sonuçta Sturgia toprağı ya. O ne lan? üç yüz kişi beni kovalıyormuş. Şimdi fark ettim. Şuraya gidiyorlar kesin. Bu mallar bir saattir saldıramadığı için. Gerçi bunlar yetişemez ki.
Közcü gel lan buraya.
Oi, sorry.
Ha, aldı orayı o, tamam. Bak şimdi bunlar kaleyi geri alacak o üç yüz kişi. Gerçi alamazlar, iki yüzlük ordu burada. Neyse dur bakayım. Bakacağız birazdan ona.
On my command!
Açıl.
Stand apart!
Hazırız. Vurun. Kolay bir savaş olacak gibi bu. Sizin silahınız yok mu oğlum? Niye ateş etmiyorsunuz? <laughs> Ohoho, çok iyi. Lan beni mi vuruyorsunuz? Bir kaçmaya çalışanlar var da bunu vurabileceğiniz mi lan? Bak ellemiyorum. Şunu göreceğiniz mi oradan? Buna sıkmayacaksınız mı? Ben kesiyorum o zaman bunu. Kesemedim. Gel lan. Vallahi dibimize başlamaları çok iyi oldu. Anında taradık, yok ettik zaten. Kolaydı. Esirimsin sen. Loot da çektik. Hızlı bir zırh kontrolü. Artık şey çıkmıyor ya. Böyle eskisi gibi. Gerçi zaten bundan çıkmaz. Ordularla falan savaşa girdikten sonra bakmak lazım. Taktik. Bunu vereceğim. Tamam. Şuradan bize on ikiye gidelim. Bak o üç yüzlük ordu gelip burayı kuşatır. Zaten içeride yüz on bir kişi var. Bizim bu ordu buradan geri giderse bir ordu savaşı çıkar orada. Ee, önce kaleye gidip şunu ben bir içeriye atayım. Geç lan. Sonra hana şunları satalım. Ticarette şunu sattık mı? Tamam. Yemek sıkıntımız var mı? Yok. Her şey var. Biraz az mesela hurma falan ama burada da yok ki zaten. Neyse ver hadi şöyle. Bira var mı? Tamam, yemek almayacağım. on K daha aldık. Nerede o üç yüzlük ordu? Geldi mi buraya? En son buraya geliyordu. Geri mi döndü lan? İçeriden çıkmasın bak Poros'tan bir anda. Yok tamam. Başka nereye gitti acaba ordu? Dur şimdi. Bizimkiler şey de saldırdı. Ben bir Sturgia tarafına gideyim ya. Sığınakmış o, bir an. Ordu gördüm sandım da. Gelişen yok. Aha ordu burada beş yüz kişi. Bunlar kesin kaleye gidecek bak.
Bunlar kaleyi alsa, krallıktan ayrılsam. Bunlara şey yapsam, katılsam. Şey katılsam diyorum. Kaleyi alsam yani ellerinden. Bunlardan önce kaleye giremeyeceğim. Allah! Dur. Takor Kalesi'ni kuşattılar. Takor Kalesi'ni Sturgiyalılar kuşatmıştır. Evet. Omor'da isyan çıkma ihtimali var mı lan? Sadakat otuz yok ya. Çıkmaz orada isyan. İsyan çıkma ihtimali olsa bir yerde direkt şey yapacağım da. Ne bileyim şuradan Tublis kale kalelerde isyan çıkmıyor. Şehir lazım bana ya. Şu Poros'u da alamam ki oğlum. dört yüz elli kişi var içeride. Açlıktan öldürürüm anca, o da zor. Bu Takor Kalesi'ne mi gidiyor? Nereye gidiyor lan bu? Başka bir kaleye gidiyor kuşatma yapmak için. Ben şuradan dolanıp geçerim onu, izle. Ordu zaten o yavaş gidiyor. Ben şuradan geçerim onu. Şu hangi kaleye gidiyorsun oğlum sen? O köyü kurtarmaya gidiyor galiba. Kale şu da. Ben şu orduyu takip edeyim en iyisi. Nereye gideceği belli değil bunun. O yüz elli altılık da ölecek şimdi orada salak. Niye öyle bir öküzlük yaptı o? Enayi. Nereye geliyorsun? Oğlum karar ver bak. Beni mi kovalayacaksın, şu kaleye mi gideceksin? Bu kaleye girerim bu arada. Ben savunurum bu kaleyi. Galiba kaleye geliyor harbiden. Garios kaç kişisin? dört yüz yirmi beş. Dalabilir mi acaba Garios buna? De ben içeriye girince bu buraya saldıracak mı bakalım? Fikri değişmedi. Geliyor. Gel bakalım. Savunmaya katılalım. Bekle. Unutmadan hemen şuraya ben mancınıkları yaptırtayım. Buranın suru gelişik gibi, emin değilim ama. Hızlı yapıyor gibi mancınığı. İki mancınık olsa yeter zaten ya. iki yüz seksen beşe beş yüz kırk iki. Alırız. Bir ordu gelirse desteğe, ki bence onlar Takor Kalesi'ne gidecekler. Desteğe gelmez buraya ordu. Birinciyi yaptık. Daha bunlar kampı kuramadı. Aha geldi. Aslanım benim. Dışarı hücum. Saldıralım. Şimdi hocam. Ayrılıyorsunuz. Düşman nerede çıkacak acaba karşımıza? Sınır neresi çizgi? Ben benim adamları çizgiye bir yerleştireyim direkt de. yedi tane piyade nerede?
Neyse bir hazır diyelim. Düşman nerede? altı yüz mü? Kısının gözü. altı yüz metre ne oğlum ya? Bir saat koşacağız şimdi. Benim adamlar hızlı koşar gerçi de. Ben bir şeye bakayım araziye. Adamları ona göre ayarlayacağım şimdi. Bir tepeye çıkarsam güzel olur gibi şuraya. Tepeden iyi vururuz biz bunları. Diyeceğim de oğlum anasının gözünde adamlar ya. Bir grup süvariyi yollamış niyeyse önden. Daha hala geriye kaçıyorlar. Bizim ekip. Şuraya bir gelin bakayım.
Soldiers! Forward!
Oraya bir ilerleyin. Şu süvarileri bunlar keser herhalde. Ya da bizimkilere de hücum emri versem de şunları bir vursak mı? kırk altı tane süvari. Yani gerek yok, boş ver ya. Yaklaşalım da biz. Tabancayı çek bakayım. Atına geldi. Bizim ekip nerede? Geliyorlar. Aslanlar koşun bakayım. Bize mi geliyor bunlar? Yok. Ben biraz daha ilerleyeyim. üç yüz metre diyor.
Archers! Move!
Okçu buraya bir gelsin bakayım. Diğerleri geride kalabilir bizim. Piyadeler falan şurada beklesin. Onlar bir işe yaramayacak zaten. Lordlar da artık ölebiliyor ya. Riske atmak istemiyorum o yüzden. Aha beyler. Süvarileri vurun şuradan bak yüz metrede. Süvarileri vurursunuz. Yani sıkıyorlar orada. Bir karışıklık var şu an ama. Kim kimi vuruyor belli değil tam. Neyse sıkın oğlum. Merminiz çok. Kişi başı elli mermi var yani. Hiç problem değil. Sıkabilirsiniz istediğiniz gibi. Bizim ordular ilerlemeye devam ediyor. Biz de ilerleyelim. Şöyle bir yürüyün bakayım azıcık. Ben ayarlayacağım şimdi sizi. Şu tepeyi bir aşarsak bak burası güzel.
Archer forward!
Buraya bir gelin bakayım şöyle. Gerisini sonra halledeceğiz. Nasıl vuramadım lan kimseyi? Gel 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 gel. iki yüz metreden sıkamazsınız diye düşünüyorum ama süvariye vurursunuz. yüz otuz metrede o. Süvariyi görürsünüz.
Arrows!
Geç şöyle okçu.
Forward!
İlerle.
Go!
Yaklaşın bakayım azıcık daha. Adamlar çok tepede kaldı ya. Fena vuracaklar oradan bizi bak. Şuradan sıkar mı acaba benim okçular?
Archers! Forward!
Buradan belki vurabilirler. yüz altmış metre. Deneyeceğiz. Aa, buradan sıkıyorlar vallahi. Görüyorsanız sıkıntı yok beyler, tarayın. Ben de sıkayım. Ben yere sıktım biraz sanki ama. Üf üf. Bombacılara bak nasıl bomba atıyorlar. <laughs> Çok iyi. Bizim adamlar da kill alıyordur inşallah ya. Bütün kill'i bombacılara kaptırmayalım da. Rastgele sallıyorum da kimseyi vuramıyorum. Oğlum adam vuruyorsunuz değil mi? Daha yirmi kişi vurmuşlar. yirmi üç oldu. Yani orada ortalık biraz karışık, o yüzden çok şey yapamıyorlar gibi. Ben durup bizim adamların önünden çekileyim de. Yürü git lan. Bunlar da bizi mi arkalayacak anasını satayım? Benim adamlara dalmaya gelmişler bak, çakallara bak. Yatır onu. İndir onu. Adamsınız. Şu Lord'a benziyor. Öyleymiş. Tamam, indirdik hepsini zaten ya. Bak bombacıya bak gene nasıl sıkıyor bombayı. Dönüp şuraya ben bir tur daha gireyim. Dumanlardan görmüyorum ki adamları ya. Bizimkiler. Hepiniz cümleyebilirsiniz artık. Piyadeler falan geride bekliyor zaten. Gördüğünüzü kovalayın, vurun. Haritanın sonuna gelmişiz lan. Kaçacak, vur. Aa, birini daha yatırdım son anda. Şuna da bir saplayayım. Vuramadım.
Güzel. Şu kim şu koşturan? <laughs> Heh, onu da kes. Hayır, haritanın dibinde kaçmıyor da şeye kaçıyor. Yana doğru kaçıyor. Kaybımız yok zaten. İki yaralım var. Ne ara yaralandınız ya? Kesin süvariler falan çarptı, o zaman yaralandı onlar. doksan sekiz kill almışlar gene. İyi almışlar. on yedi de ben almışım. Güzel. Menzilleri iyi bizimkilerin. yüz altmış metreden sıkıyorlar. Bak bak koşuya bak koşuya. Bunların atletizmi de full ya. Aslanlarım benim, koşun lan. Çok iyi ya. İyi koşuyor bizim adamlar. Hadi oğlum, kim kaldıysa şunu da öldürelim de bitsin artık şu savaş ya. Kimi kovalıyoruz biz? Herkes bu tarafa doğru koşuyor da. Heh, bitti şimdi. <clears throat> Sen esirimsin. Bir kişi mi esir alabildik? yirmi yedi asker. Ulan şu bombacıları alsam mı lan? Ver bakayım şu bombacıyı. Gerçi bunları alıp ne yapacağım ki? Boş ver. Alsam da beş kişi alabiliyorum. Gerek yok, salla. yetmiş sekiz. Şuradan seviyeye göre bir sırala bakayım. Bunları alalım. Askerleri bıraktık. Loot'u ver. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.